Şimdi burada ne yapıyoruz Resul? Böyle umumi bir ders şey değil. Risale-i Nur'dan nasıl mana çıkıyor onu da hani müzakere tarzında olduğu için şimdi onu anlatmaya da çalıştım yani. Satır aralarına nasıl gözükür? Satır araları nasıl gözükür? Satır araları nedir? Onu da cevaplayayım. Benim merak ettiğim için söyledim. Külliyata sordum. Satır araları ne demektir? Ustad bana dedi ki mana itibariyle diyor. Söylediklerimin içerisinde söylemek istediklerimdir ki söylemek istediklerim söylediklerimden daha fazladır. Anlaşıldı. Oğlum, sen ustadın söylediklerine kanaat et de etme. Söylemek istediklerine de kapıyı aç, kapatma kendini. Kur'an'a da kullanıyorum ben bunu. Mektubattan kullanıyorum bu kanunu. Risale-i Nur'da cari olan bir kanun, Kur'an'da cari olan kanun, Risale-i Nur'da, Risale-i Nur'da cari olan bir kanun, Kur'an'da da var. Allah söylediklerinin içerisinde söylemek istedikleri de var. Söylemek istedikleri söylediklerinden daha fazladır. Nerededir söylemek istedikleri? Söylediklerinin içinde. Onun adı ne demektir? Bunun adı ilimdir. Onun adı hikmettir. Feyizdir. Manadır. Hepsini kapsayan hakikattır.
32. Sözde incelerini siz istihraç edin diye söylüyor zaten.
Evet, 8. sözde de öyle diyor. Ben diyor şeylerini söyledim, incelerini sen istihraç et diyor. 8. sözde kuyu meselesinde. Sen istihraç et diyor. İstihraç ediyorum, kafama biniyorlar ya. Niye istihraç ettin? Ya ustad emretti, ne yapayım? Seni mi dinleyeyim, ustadı mı dinleyeyim? Kastamonu'da diyor ki sizin vazifeniz şerh ve izahlarla devam edecek. Ha, şerh başka bir kitabı mı getirdim şimdi? Dikkat ederseniz külliyat okuyana Allah insaf versin. Allah nerede dolaşıyorum? Hep külliyat için. Peki nasıl dolaşıyorsun? Kardeşim bu kafa 30 küsür seneden beri bunu okuyor. Müsaade et de bu soruyu sorayım. Ha, peki satır aralarını yani söylemek istediklerini söylediklerinin içerisinde nasıl bulacağız? Soru sorarak. Birinci yöntem bu. Soru sorarak söylemek istedikleri. İki, bu böyledir. Yani şu soruyu da sorun. Nedir anlamak istiyorsanız ne değildir yöntemi de kullanabilirsiniz.
Nedir'i anlamak istiyorsanız ne değildir? İnsan nedir dedikleri zaman ben bu yöntemi kullanıyorum. İnsanın neresine gireyim Erkan? İnsan nedir? 18 bin alemin donmuş halidir, Esma-i Hüsna'nın şudur, sıfatı şudur, Kur'an'ın noktasına böyle bir sürü ya, ben insanı nasıl anlatacağım? Bunu anlatmaktansa, çünkü çok kapsamlıdır insan nedir? İnsan nedir'e verdiğim cevap insan ne değildir? İnsan şu kainat değildir diyor. İnsan çekirdek değil, çiçek değil, telefon değildir. Nedir? Ha ondan sonra sen doldur. İnsan şu değildir. Kainatın uzantısı değildir. Dalın uzantısındaki bir meyve gibi değil. Yani kainat değildir. Çünkü kainata sığmadı Allah, mahlukata sığmaz. Beni seven müminin kalbine sığdım denilendir. Veya olmakta olandır. Süreçleri yaşayıp şu anda gösterendir. Daha kapsamlı tanım istiyorsan insan nedir? 218 şualarda 20 vecihle insanı tarif ediyor. Öyle mi? Ben o 20 vecihle anlatmak istedim yani. Nedir? İnsan nedir? Başka bir yöntem kullanıyorum. Çok uzundur bunu izah etmek. İnsan nedir? Kur'an'la mı kıyas edeyim insanı? Mahlukatla mı kıyas edeyim? Allah'ı mı ilahi şey yapayım? Ahiretle mi insanı anlatayım? Yani bunlar çok kapsamlı bir geniş saha. O zaman kısa ve öz, insan nedir, ne değildir? Rin içerisindedir. Yani satır araları gibi, mefhumu muhalifiyle bakış gibi, yani insan anlama yöntemlerini anlatmaya çalışıyor. Başka bir yöntem, yani o kadar var ki, toplama yapın. Başka bir yöntem, kendini kendinle çözmek.
Zaten konferansta şöyle bir tabir geçiyorum. Risale-i Nur'da incelikleri fazla iştigal etmeyenler kavrayamazlar diye öyle bir tabir var zaten konferansta.
Evet, evet.
Fazla iştigal etmeyenler o incelikleri kavrayamazlar yani bilebilirler.
Bana bir soru, masam özür dilerim. Bir de söyler misin onu? Kız zihnin başka yerdeydi. Söyle.
Yani Risale-i Nur'daki incelikleri fazla iştigal etmeyenler kavrayamazlar yani.
Nerede geçiyor?